Sevesi varsa seviyor. O yüzden çok da şey yapmamak lazım. Doğal ol, samimi ol.
Şerefsiz olmalı, zındık olmalı, itin önde gideni olmalı, kalp kırmalı, pislik yapmalı, aldatmalı, şerefsizliğin en diphanesine geçmeli. Kesinlikle adamlık yapmamalı. O zaman sana aşık olur, seni sever, sayar. Öyle.
Seveni hiç mahcup etmedik ama biz sevdiğimize kendimizi sevdiremedik. Ya sevmesini bilmedik ya da haddinden fazla sevdik. Yani, yani sen de öyle her kara kaşına kara gözüne gördüğünü sevmeyeceksin. Adam olmasını bileceksin, seçmesini öğreneceksin.
Ona sanki bu hayatta yokmuş gibi davranırım. Sen asla bana sahip olamazsın düşüncesini beynine yerleştiririm. Zaten insan hep sahip olamayacağı şeyi istemez mi? Bir şey senden ne kadar uzaksa bir o kadar da çekicidir.
Sen birinin seni sevmesi için eğer onu seviyorsan hiç sevme. Hiç o topun altına girme. Bu çünkü sevgi değil bir menfaat ilişkisi oluyor ve hiç hoş olmuyor. Seviyorsan karşılıksız sev işte.
Sevdiğim insana sevdiğimi söylerim yani. Dolaylı yoldan da olsa dile getiririm, hani belli ederim. Ama baktım tık yok. Beni seveni bulurum yani. Ona kalmadık.
İkinci olarak da başkalarının taktiklerini asla dinlemeyin. Belki o Ahmet'i Ayşe'yi öyle elde etmiştir. Ama oynayarak başlayan ilişki ne kadar sağlıklı olabilir? Yani her kişi ayrı bir bireydir. Başkasının verdiği taktik senin için ne kadar yararlı olabilir?